Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle birlikte oyuncuların full seviyelerinin işte oyuncuların full seviyelerine bakacağız. Burada bir şeyler var ama ne olduğunu göremiyorum. İngiltere mi? Yok. Defans oyuncusu gelecekmiş. İlk önce diyecektim. Full seviyelere gelmemiş galiba. Ha, gelmiş gelmiş, tamam. Courtois 98 oluyor. 88'lik menajerle. Xabi Alonso'ya da 98. Sonra Deschamps'la da 98. Scaloni falan da 98 galiba. Courtois 98. Gnabry'e bakalım. Gnabry normal menajerle 97. Ten Hag'la falan 97. Deschamps'la falan da yine 97. Burada paketteki tek 4 yıldızlı isim Mings var. O da Southgate'de falan herkese galiba, bu da 96. Şey 95. Aa bak, normal menajerle 94. Tammy Abraham almayı düşündüğüm isim. İlk önce Deschamps'la bakalım. 96. Xabi Alonso'yla bakalım. Kafa vuruşu kaç? 83. Okey. Fırsatçı golcü bak abi. Tam benim istediğim oyuncu ha. Şu Brezilya'nın menajeriyle falan da olmuyor. Şunu biraz şöyle çekelim. Mason Mount Chelsea'den Manchester United'a gitmişti bu yaz. İlk seviyesi bütün menajerlerle 97. Deschamps'la 97. Xabi Alonso'yla da 97. Burada Reece James var. Almayı düşündüğüm başka bir isim. Xabi Alonso'yla aynı. Deschamps'la aynı. Normal menajerle aynı. İlk önce seviyene bakacağız. Sonra seviyelerine sonra bakacağız. Mitoma var. O da 98 seviye Courtois ile birlikte. Ve sonra paketteki adaylı sözleşmeyle alabilen en yüksek oyuncu olarak gösterilen Gavi. Yeni Xavi ve Iniesta olacak diyorlardı Gavi ile Pedri'ye. Evet, bu şekilde. Burada çekime bir vermiş. Çekim, bitiricilik, duran top, falso diyor. Bunları alsak neye verebiliriz bunu? Bunu hıza verebiliyor muyuz? Hayır. Şut gücüne versek olmuyor. Neye verelim? Ofansif farkındalığa da verebiliyoruz. Böyle yani bir tane de artıyor <laughs> diyebiliriz. <clears throat> Evet, bu paket böyleydi. Birazdan hepsine birlikte bakacağız. Burada ilk önce arkadaşlar Immobile'ye bakmam lazım benim. 93 mü? Ha. Menajeri yapmadık. 97. Deschamps'la da 97. Normalde de 96. Ciro Immobile. Bende 98'lik <clears throat> kartı var ama Şampiyonlar Ligi kartı. Bir de Lazio. Normal menajerle 96. Xabi Alonso'yla 97. Deschamps'la 97. Stojkovic ve De La Fuente ile de aynı galiba. Aynen. Burada sonra Burada bir tane Asano diye bir abimiz var. Tanımıyorum kendisini. Normal menajerle 94. Diğerleriyle de 94 95'ti. Ve çok tanınmayan oyunculara geçeceğim. Ross Barkley var. Az olsa tanınır. En azından ben tanıyorum. Xabi Alonso'yla falan 96 full. Saul var burada. Atletico Madrid'den gitti Sevilla'ya. 97. Deschamps'la da 97 zaten bizde çıkan oyunculardan biri buydu. Di Gregorio 96 yine. Bakalım burada Didier Deschamps'la da 96. Normalde de 96. Bendeki kart da zaten 96 oluyor. Burada Sergio Gomez 92, şey 96 diyor. 92 diyorum. 96 oluyor. Normal menajerle 95'e düşüyor. Sonra burada Sugawara var. Beşiktaş'a da yazılmıştı bir ara. <clears throat> Ama o takımın adını şimdi unuttum. Buraya gitti. 96'ya çıkıyor. Xabi Alonso'yla veya herhangi bir güçlendirici menajerle diye düşünüyorum. Normal menajerle 95 tabi. Geldik Kilman'a. Kilman da bize çıkmıştı. O da 97 oluyordu. Deschamps'la birlikte. Gördüğünüz gibi normal menajerle 96'ya düşüyor tabii ki de. Çünkü ilk seviyesi 93. Burada geldik. Densway Halmal diyor. Ha, herhalde buna mal diyorlar. <laughs> Tanımıyorum bunu. Alex Gray galiba bu. Alexis Gray miydi? Alex Gray miydi? Ne öyle bir şeydi bu. Ya, özellikleri genelde ortada. Ortada özellikleri var. Sağ bekte de az da olsa oynayabiliyormuş. Bir garip. Ve sonra Leny Yoro. Paketin en göze çarpan ismi. Manchester United'ın da yeni transferi. 96 oluyor normal menajere. Deschamps'la da 96. Xabi Alonso'yla da 96. Maşallah 97 olan pakette oyuncu yoktu diyecektim, var var. Saul Mal falan. Bunlar 97 oluyor. Zaten bundan sonra Japonya Ligi paketi falan var. Şu Cruyff, Figo falan onlara bakalım. Cruyff zaten 104 oluyor özel güçlendirme. Onu bilmiyorum arkadaşlar. Rivaldo. Cruyff 103 veya işte 104 özel güçlendirme yaparsanız filan. Oyuna gelen kartı şu. Tek güçlendirici kartı 102 oluyor. Normal menajerle de 102. Xabi Alonso'ya da 102. Deschamp'la da 102. Son olarak da De La Fuente'yle de 102. Yaratıcı oyun kurucu. Vallahi bana gelirse yine olur. Güzel olur. Burada zaten bunlar ne? Ha arkadaşlar. Gelecek oyuncular. Gelecek oyunculardan ikisi Makelele ve Veron. Ha. Bu da vallahi güzel oldu ha. Veron'la Makelele arkadaşlar geliyor yarın. Yarın diyorum, pazartesi, özür dilerim. Yarın falan değil.
Diğer oyuncuyu bilemiyorum artık. Onu burada göstermemişler. 4 tanesi var sadece. Iniesta'nın falan full seviyesi gözüküyor mu? Gözüküyor. 99 oluyor normal menajerle ve çoğu menajerle yüksek ihtimalle. Hepsiyle. Şu Kagawa'ya bakalım. Shinji Kagawa. O da 99 oluyor. Xabi Alonso'yla falan. Normal menajerle de 88'likte de oluyor ve hızlanma özelliği çok iyi. 94. 20 yaşındaki hali, bir de normal güçlendirici var arkadaşlar bunlarda. Bu Makalele falan artık kaç olur onu bilemiyoruz. Bir tahmin yapalım desek. Mesela 31 seviye desek. Yani şöyle bir Makalele falan. 101. Mesela Veron geliyor zaten ilk kez oyna. 28 desek Veron'u da. Şöyle bir de böyle meli filan. Böyle bir Veron gelse neden olmasın? Böyle bir Veron ve Makalele gelebilir. Onların yanına da 102'lik bir tane futbolcu gelebilir. Evet arkadaşlar. Ay, arkadaşlar gibi oldu bu. Evet arkadaşlar. Bu videoda oyuncuların full seviyelerine baktık. Gelecek renkli kartlara hızlıca bakalım. Areola, Umtiti, Kolasinac, William Carvalho, Spinazzola, Mazraoui, Zubimendi ve Udogie geliyor arkadaşlar. İlk seviye olarak en güçlü futbolcu kim bakalım bir. Udogie ve Martin Zubimendi. Sonra Mazraoui falan. Zaten en güçsüz Umtiti olmuş 79'la. Evet arkadaşlar, bu videoda oyuncuların full seviyelerine baktık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.